Salam, Toma Edea, Ireni. Hormatly kanalymyza yzarlaýlary, kanalymyza how geldiňiz. Gökberk Demirci kakasy Ali surata didi. ZG Azya egeni bilen daran suraty TSR galdyrdy. Tehli. Wikmejiklikler meni habarlarymda. Kanalyma azilmagi, habarnamalary ijaledirmegi. We tezelikler habaryma gitmezden ozal, halamak, damesini basmagy atdan ýykarma. Kanalymy diala. Aktor Gökberk Demirci muadaklarny sosial medyada palaýan emosional we TSR'ekden surata dördi. Soky devirde ýahsy durma YG'den girlean synnikli aktor. Egeni ZGAZ bilen suratyny palady. Bu surat diyor. Gökberk Demir ina estetiki ZNE ekiciligini DL, Esem Atalik we Aladaly tarapini hem gerikez. Suratda Gökberk Demirci A egeni bilen gerkezilzil. Kivik GYZ bilen mirli gatnaygy. Aktorya aladaly we gorak setini gerikez. Ece egenini gujakna alip, o amhirli ilgiran demir ina izi. Ericilerini, atalik deyip atlandıran pozası toma yılarda uli TSR galdırdy. Surat. Sosyal ulgamlarda KPS'ni halanmagi we tesirleri aldy. ZGAZ tarapyndan uli lezzet bilen palajaylan bu surat, aktorlar arasındaki Kaynlik ya we berk magagala gatnaýyklaryny subutnamasydyr. Galp akaýynlyk we emeli gatnaýyklar, esasanam jence dinsinde gatalanan temalar bolan hizirki dende. Bu haki we emosional ekiller vank erler in arassa hova demi boldy. Gökberk Demirci ahsi durmaýynda da, karerasynda da ak rekliligi bilen tapajutlanar. Bu suratdan sojo aktorya muadaklary ono magalasina nili govi dostigini we agalara nilim hirli bolandigi ene bir gezek gerdiler. Mundan bagagajda, Demir ina egeni bilen tebigi pozisi. Aktorya durmayında MHM adamlara bern himiyetini gerkezdi. Baga bir taraptan, ZG Azya egeni bilen gatnaygi we aktorlarya arasındaki mirli dostluk. Cence dinsinde gatalanan temalar. Kisine arasındaki baglanyak. Sosyal medya arkaly yazarlanlarındanam uli NSA'lar. Gökberk Demir ina zinden deyreden pozisi. Aktorlar ya diyor bir ekranda DL. Esem Haki Durma'da da bireko birege golda bendiklerini gerikes, sezmimi ayrında Gökberk Demir ina atalık akday.
Jenge dinsinde ihlasya we hakykaýgy himiýetini ada saldy. Bu surat dio bir aktorýa ýahsy durma aýny däle. Esem ikisine arasyndaky dostlugya we magagala gatnaýyklaryna himiýetini hem gerikes. Wank erler olar ali has dugur pursatlara umyt baglan bolsalarda, Gökberk Demirci we ZG Azya. YG'den azan azgylary bilen NS merkezinde boljakdygyna inanan Ali. Aktor Gökberk Demirci aynda. Sosyal medyada palayan surati bilen NSIZN ekdi. Aratinam aktorlarya arasında ak rekliligi ve hakaylı.